Şurası ana kesir çizgimiz. Bu üst taraftakileri kendi içinde, alt taraftakileri de kendi içinde işleme alabiliriz. Şöyle eşittir diyorum. Önce şu kısmı işleme alacağız. Buranın sonucunu buluruz. Bu işlemi yaparken şunu yapacağız. bir ve ikiyi çarpıp bire ekleyeceğiz. Bu durumda ifademiz bir artı bir bölü bir kere iki iki, bir daha üç. üç bölü iki olur. Bölü aşağı taraftan da şurayı yapacağız. Bu kısmı. Diğerlerini aynen yazıyorum. bir eksi bir bölü bir artı bir. Yeşil kısım ise bir kere iki iki, bir daha üç, üç bölü iki olacak. Şimdi şunu birinciyi aynen tutacağız. İkinciyi ters çevirip çarpacağız. Tabi birinci bir olduğu için bir çarpı bunun tersi iki bölü üç. Sonuç iki bölü üç olacak. Direkt yazıyorum onu. Yani şu kısmın sonucu üst tarafta şu sarı bölümü işleme alıyoruz. bir çarpı iki bölü üç, iki bölü üç olur. Yani yukarısı bir artı iki bölü üç. Bölü. Aşağıda da şurayı işleme alıyorum. Diğerlerini aynen yazacağım. Diğerlerini. bir eksi bir bölü bir artı. Şimdi bir çarpı iki bölü üç. Bu da iki bölü üç. Şimdi boyadığım yerleri işleme alacağım. Burada şu kısmı işleme alıyorum. Aşağı tarafta da şu kısmı. Bu birin paydası burası komple. Şöyle eşittir diyorum. bir kere üç, üç, iki daha beş, beş bölü üç. Yukarısı. Aşağısı burayı işleme alacağız ama diğerlerini yazıyorum. bir eksi bir bölü bir kere üç, üç, iki de burada beş. beş bölü üç. Artık yukarıda yapacak bir şey yok. İşlemi burada sürdüreceğiz. Şuradaki işlemi yaparız. bir bölü beş bölü üç. Birincisi bir aynen kalacak. Diğeri beş bölü üç, üç bölü beşe dönüşecek. Şuradan devam ediyorum. Yukarısı beş bölü üç aynen kalıyor. Boyadığım yerin sonucu da bir eksi. Burası beş bölü üç ile üç bölü beşe dönüşecek. Şimdi yukarıda yapacak bir şey yok yine. Şurada çıkarma işlemini yapacağız. Şöyle çapraz çarpıp bir kere beş, beş, üç çıkarırız. iki bölü beş. Yukarısı beş bölü üç. Aşağısı iki bölü beş oldu. bir kere beş, beş, üç çıkardık. iki bölü beş. İki kesir bölünüyor. Birinci aynen kalacak. İkinci ters çevrilecek. Birinciyi sabit tutuyoruz. beş bölü üç. Diğeri iki bölü beşti. beş bölü iki olacak. Şu aşağı yazalım ya da. beş ile beşi çarparız. yirmi beş. iki ile üçü çarparız. altı. yirmi beş bölü altı. Evet, sonucumuz bu olacak.
Şöyle bir işlem yapılmış. İşlemi tabii öğrenci işlem önceliğini yanlış yaparak bunun sonucunu bir bölü iki olarak bulmuş. İşlem hatası yaparak, öncelikte hata yaparak. Normalde çarpmayı yapması gerekir. İşlem önceliğinde hata yaptığına göre önce şuradaki çıkarma işlemini yapmış olmalı. Çıkarmayı yanlış yapmış olmalı. Biz de çıkarmayı yanlış yaparsak sonucun bir bölü iki çıkması gerekiyor. Önce çıkarmayı yapalım. Bunu üç ile, şunu da iki ile genişletirsek, hatalı bir şekilde işlem yaparak tabii. Burası üç. üç bölü altı. Eksi şurası dört bölü altı çarpı a eşittir bir bölü iki. Tabii yanlış yapacağı için önce burayı yapacak. Çıkarma işlemini. Burası, burası eksi bir bölü altı olur. Çarpı a sayısı eşittir bir bölü iki. Her iki tarafın paydasında iki var. Sadeleştirebiliriz. ikiye böleriz bir, ikiye böleriz üç. Burada da içler dışlar çarpımı yaparsak ya da sadeleştirmeden şöyle de devam edelim. Böyle çok karışmasın. Burası paydası altı, şunun paydası iki. Şöyle içler dışlar çarpımı yaptığımızı düşünürsek. Burada iki çarpı, burası eksi a, eksi iki a eşittir altı çarpı birden altı. Buradan a sayısı eksi üç gelir. A sayısı eksi üçmüş. Şimdi işlemi doğru bir şekilde yaparsak, bizden istenen o, yerine yazıp doğru bir şekilde yaparsak bir bölü iki eksi iki bölü üç çarpı eksi üç. Şuradaki üçler sadeleşecek. Bunlar normalde önce çarpmayı yapmalıyız. Buradaki eksi ile şu eksi de çarpıldığı zaman artıya dönüşür. Yani ifade bir bölü iki artı şuradaki sayı artı iki olacak. Bu eksi, bu eksiyi artıya dönüştüreceği için. üçler gitmişti zaten. Şimdi çapraz çarpıp toplarız. Şöyle. iki kere iki dört. bir ekleriz. beş. beş bölü iki. Evet, işlemin sonucu beş bölü iki olacak. Şimdi ifadeler verilmiş. Yukarıda düzgün altıgen veriliyor. Düzgün altıgenin yapısı budur. Şu ifade tamamen boyandığına göre biz bunu kesir olarak bir gibi düşünebiliriz. Yani altıgenin tamamı boyanmış. Şu kesir şöyle yukarıdan yazalım. Birinci kesirimiz bir. Eşittir diyorum bir. Bu kesir, yani şu şekilde düşünürsek şu şeklin tabi ortadan alınmış şöyle köşeli olarak üçte biridir aslında. Toplam şunu uzatırsak şöyle Bunu da uzatalım. Şunu da uzatalım. Şöyle altı tane eşkenar üçgene ayrılır. altı tanesinden iki tanesi boyanmış. Boyalı olan kısım. Boyalı olan kısım burası ve burası. Bu kısımlar boyalı. Yani altı taneden dört tanesi boyalı. Şu kısımlar. Yani iki tane derken ben şöyle üçgen gibi olanlara, şu beyazdan, beyazın iki katı gibi düşünebiliriz. Şimdi dört bölü altı olarak düşünebiliriz eğer böyle düşüneceksek. Eksi dört bölü altı. Buradaki ifade bir bölü iki, yarısı boyalı. Artı bir bölü iki. Şu yine aynısı değil de benziyor. Şöyle dağıtalım boyalı olan kısmı. Şunu. İki tane boyalı. Toplam altı taneden ikisi boyalı. Artı iki bölü altı. Bölü. Paydaya bakalım. Paydayı da yine şöyle yazarsak. Şöyle. dört tanesi boyalı, iki tanesi boyasız. dört bölü altı. altı taneden dört tanesi boyalı. Şurayı siliyorum. Şuraya eşittir diyelim. Şimdi işlemleri yapalım. Önce paydası aynı olanları kendi arasında işleme alabiliriz. Şunları. Eksi dört bölü altı, iki bölü altı, iki bölü altı olacak. Diğerini yazıyorum. bir, e, şurası artı bir bölü iki. Şunları toplayınca eksi iki bölü altı. Ya da burası eksi, şu da eksi olacak. Evet, orayı yanlış yazdık. Şunu siliyorum. Burası eksi, şu da eksi olacak. Burası eksi bu şekilde. Şimdi paydaları hepsini altı yapalım. Aşağıdakinin paydası da altı. Paydaları bozmadan işlem yapalım. Şunun paydası bir, altı ile genişletelim. Hiç uğraşmayalım. Bunun paydası bir. Bunu üç ile genişletelim. Bunu bir ile. Bunun paydası da yine altı olacak. Oradan altılar sadeleşir. altı ile çarpıyorum. altı. bir ile genişletiyoruz. Eksi dört. üç ile genişletiyoruz. Artı üç. bir ile çarpınca eksi iki. Bunların paydası altı idi. Aşağıdakini de sadeleştirmiyorum. Birazdan sadeleşecek. altılar gidecek. Büyük kesir çizgimiz. Şurası da dört bölü altı. Eşittir diyorum. Şimdi altıdan dört çıktı. iki, iki. Artı iki, eksi iki birbirini götürecek. üç kalacak. üç bölü altı bölü dört bölü altı. Birinciyi aynen tutuyorum. üç bölü altı. İkinciyi ters çevirelim. altı bölü dört. Buradan altılar gidecek. Sonuç üç bölü dört olacak. Evet, buradaki işlemin sonucu üç bölü dört.
Bir kare verilmiş. Toplam yirmi beş tane küçük kareden meydana geliyor. Şimdi boyanan kısımlar, yani şu yeşile boyanan kısımlar iki kalemle boyanmış. Boyanan parçaları bulalım. Kare cinsinden hesaplarsak şu karenin yarısı, bu da diğer yarısı. İkisi bir kare yapar. Bir kare de burada. Birinci satırda aslında iki tane kare boyanmış. Birinci satırda iki kare boyanıyor. Şu ikisi bir karenin yarısıdır. Yarısı. Yani bunu şu tarafa aktarırsak yarısı olacak. Bunlar da ikisi e, burası ve burası bir kare yapacak. Tam bir kare. Burada da yarım var. Demek ki bir buçuk kare var. Bir buçuk kare. Bu satırda da bir buçuk kare boyanmış. Şuraya gelelim. Bu parça ve bu parça birleştirilirse, şu ters çevirip birleştirince ikisi bir kare yapar. İkisi bir kare. İkişer tane de burada var. Bir burada, bir burada. İki tane var. Toplam üç kare. Bu satırda üç kare boyanmış. Şuraya gelelim. Bu yarım, bu da yarım. İkisi bir kare yapar. Şu ikisi bir kare. Bir de yarım var burada. Bu da bir buçuk kare. Bir tane kare burada var. İki tane de yarım. Burada da iki kare var. O halde boyananların toplamı, şu bir buçukları toplarsak üç yapacak. üç burada altı. İkişer de burada on. Demek ki toplam on kare boyanmış. on kare. Tabii beş burada var. beş de burada. Toplam yirmi beş karelik bir şekil bu. Toplam yirmi beş kare. yirmi beş kare. Tabii bunlardan on tanesi boyanmış. Geriye on tanesi kalıyor. on tanesi boyalı. Boyalı olan on tane, boyasız olan on beş. Şimdi bu boyalı olan on tane kareyi iki tane kalemle boyamışız. Yani iki tane kalem on tane kare boyuyormuş. O halde bir tane kalem beş tane kare boyar. Biz on beş tane kare daha boyayacağımıza göre bunlar için bize üç tane daha kalem lazım. üç tane kalem gerekir. Öyle demiş. Rüzgar bisikletiyle şuradan yolculuğa başlıyormuş. Buradan dolaşıp B'den aşağıya inip C'ye, D'ye, sonra tekrar A'ya geliyormuş. Ve bu yolu iki kez gidip geliyormuş. Yani şöyle iki kez, iki tur atıyormuş burada. İki tam tur yapıyormuş. Tekrar A noktasına geliyormuş. Şimdi şu aradaki mesafelerin eşit olduğu söylenmiş. Tabii şekil bir kare, yani şu A B parçasıyla B C, C D, D A birbirine eşit olacak. A E uzunluğunun E D'ye eşit olduğu söylenmiş. Şurası. Şu yeşil uzunluk bu yeşil uzunluğa eşit. Burası. Sonra D F F C'ye eşitlenmiş. Bunlar da onlara eşit olmalı. Yani şu parça, bu parça, bu ve bu eşit olmalı birbirine.
Şimdi biz şunu söyleyebiliriz. Bu ikisi birbirine eşit. Eğer şöyle isimlendirseydik x, x, bir kenar iki x, bütün çevresi bütün çevresi sekiz x olacak. Karenin çevresi. iki tam tur atacak. on altı x. Şimdi on altı x'in yani gittiği bütün yolun üç bölü yedisini almamız gerekiyor ama on altının üç bölü yedisini alamayız. Şey kesirli gelir. Tam alabilmemiz için şunun içerisinde yedinin katı olmalı ya da en az yedi olmalı. Bu nedenle biz şunların içerisine bunların içerisine yedi koymalıyız. yedi koymazsak burada sadeleştiremeyiz. O nedenle şu parçalara x değil de yedi x diyelim. Siliyorum burayı. Şu parçalara biz x değil de yedi x diyelim. Ki yediye bölünebilsin. üç bölü yedisini alabilelim. Tabii bunlar da yedi x olacak. Şunlar da yedi x. Yani bir kenarı on dört x olacak. Karenin çevresi ya da şöyle diyeyim önce. Karenin bir kenarı yani A'sı on dört x olacak. Bir kenarı on dört x. Çevresi dört çarpı on dört x'ten elli altı x olacak. Daha bakalım. Evet, böyle olur. Şimdi şunu diyor. İki tam tur atacakmış. İki tam tur. Çevresi elli altı x olduğuna göre bunun iki katı kadar yol gider bisikletiyle. Gittiği tüm yol, gittiği yol iki, iki tur atacak. İki tur atacak. Bir turda elli altı x gidiyor. O halde iki turda iki çarpı elli altı x yol gider. Şimdi biz bunun üç bölü yedisini alacağız. Bunun üç bölü yedisi şöyle çarpı üç bölü yedi. üç bölü yedisini alacağız. Gittiği yolun. yediye bölüyorum bir. Şunu yediye bölüyorum. Burası sekiz x gelir. Bu durumda gittiği yol, bu yolun tamamıydı. Şöyle diyeyim. Gittiği yol şurası iki çarpı sekiz x, bir de üç kaldı şurada. iki kere üç altı, altı kere sekiz kırk sekiz. kırk sekiz x yol gidiyormuş. Bu kadar. Gittiği yol bu. Şimdi nereye denk geleceğini bulacağız. Şimdi buralardan sayarak bulabiliriz. Ya da şuradan da bulabiliriz. Bütün çevresi elli altı x. Yani tamamlamaya aslında sekiz x'lik mesafesi kalmış. sekiz x'lik. Yani bütün çevre, şöyle diyorum. Tüm çevresi, çevre elli altı x, gittiği yol kırk sekiz x. O halde tamamlamaya tamamlamaya sekiz x'lik yolu kalmış. kırk sekiz gitmiş. sekiz daha gitseydi tamamlamış olacak. Demek ki şu noktadan sekiz x geride olacak. Burası yedi x'ti. Şu mavi uzunluk. sekiz x gelecek. sekiz x de G noktasına denk gelmeli. Tabii biz bilmiyoruz bu aranın ne olduğunu da. Tahminen buralarda bir yer olur. G noktası olmalı.
Şuraya kadar yedi x, buraya kadar yedi x, sekiz x'lik mesafede olacak. Buradan bitirdiği nokta burası. Buradan sekiz x geride olacak. Buraya kadar gelince yedi x biraz daha gidecek. bir x kadar. O da tahminen G'ye gelir. G noktası olmalı. O nokta. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Bir yol verilmiş A'dan D'ye kadar. Şimdi B ve D'nin arasına biz x dersek, B D arası mesafeye, şu aradaki mesafeye, A B mesafesi iki x olur. Bu aradaki mesafe iki x. Şimdi şöyle diyor. A noktasından yola çıktığında yakıt deposunun ibresi böyleymiş. Yani şurası tamamen dolu, tamamen boş. Burası yarısı, burası da dörtte üçü. Dörtte üçü doluymuş. Sonra B noktasına ulaştığında, B noktasına geldiğinde şu manzarayı görüyor. İbre burayı gösterdiğine göre depoda sadece dörtte birlik yakıt kalmış olur. Yani gösterdiği yakıt şu. Başlangıçta A noktasındayken depodaki yakıt miktarı şu yeşil alanda. B noktasına vardığında depodaki yakıt miktarı bu. Yani dörtte üçü doluydu, dörtte biri kaldı. Demek ki yarısı gitmiş oluyor. Yani yakıtının yarısı gitmiş olur. Yani iki x'te, iki x'lik yolda, iki x yolda deponun yarısını harcamış oluyor. Yarısı gidiyor. O halde x kilometrelik yolda, yani x yolda çeyreğe gider. Yarısı değil de çeyreğe gider. Şimdi zaten çeyrek deposu kalmıştı. Buradaki yakıt miktarı çeyrek depo. B noktasına gelmişti. Şimdi B'den D'ye gidene kadar, yani x kilometrelik yolu gittiğinde bu çeyreği de harcar. Yani şu D noktasına geldiğinde yakıtı aslında bitmiş olur. Deposunda benzin kalmamış olur. Ne kadar alır diyor. Ne kadar e, almalıdır ki tamamını doldurmalıdır diyor. Hepsi bittiği için tamamını doldurmalı. Tamamı da dört bölü dört gibi düşünebiliriz. dörtte dördünü. O da bir olur. Tümünü doldurmazsa bizim istediğimiz şey A noktasından su boşaltılıyor. A noktasından. Ve her bir düğümde, şu kırmızı düğüm noktasında ikiye ayrılıyor su. B noktasına kaçta kaçı gelir diye soruyor. Bir kere bizim suyumuz B noktasına gelecekse şu an yeşile boyadığım borular üzerinden gelmeli. Eğer biz suyumuz, herhangi bir su bu yeşil alan içerisinde değilse, yeşile boyadığım bölümde değilse B noktasına ulaşma şansı yok. Mesela suyumuz şu şekilde çıktı, böyle dolandı, şuraya B noktasına gelebilir. Ama buradan sağa doğru gittiyse artık B'ye ulaşma şansı yok. Bu yeşil alan üzerinde olmalı. Hesaplamak istediğimiz şey B'ye gelen su, B'ye gelen Bölü tümü. Yani tüm suyun kaçta kaçı B'ye geliyor. Şimdi biz eğer B'ye gelen suyu hesaplayacaksak burada tekrarlı permütasyon uygulamalıyız. Çünkü bizim suyumuz bir rota çizecek A'dan B'ye doğru. En basit rotayı çizersek şöyle olur. Şöyle bir, iki, üç, dört kez. Şöyle sola doğru gidebilir. Sola doğru gidenlere bir isim verelim. Ee, şöyle L diyelim mesela. Solun L'si. L'ler sola doğru gidiyor. Şimdi sağa doğru gidenlere de bir isim verelim. İki kez de sağa gitmeli şöyle. B'ye ulaşmasını istiyorsak. Bunlara da bir isim verelim. Bunlar da şöyle yumuşak G olsun. Şu şekilde. Bizim basit bir tane rotamız, yani A'dan çıkıp B'ye ulaşan rotamız şöyle oluyor. Sol, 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 dört kez sola, sonra iki kez de sağa. Şu şekilde. İki kez de sağa gitmeli. Biz eğer bunların her bunların yerlerini değiştirirsek her bir farklı diziliminde farklı bir rota çizmiş oluruz. Mesela şöyle yapsak. Bir tane sol, sonra bir tane sağ, yani iki tane G, dört tane de L kullanacağız. Sonra iki tane sağ, hadi üç tane olsun, üç tane sağ, bir tane de sol. Yerlerini değiştirmiş oldum. Her bir yer değişikliği farklı bir rota ortaya çıkaracak. Bu rota bir kez sola, bir kez sağa, bir, iki, üç kez sola, bir kez sağa. Yine A'dan B noktasına ulaşmış olduk. Bu rotaların sayısı bize A'dan B'ye ne kadar su geldiğini verecek. Şimdi bunu hesaplarsak tekrarlı permütasyon uygulamalıyız. Burada dört tane L, iki tane de yumuşak G var. Toplam altı tane oldukları için altı faktöriyel bölü dört tane L olduğu için dört faktöriyel, iki tane yumuşak G olduğu için iki faktöriyel olur. Bölü tüm suyun kaçta kaçının buraya ulaştığını bulacağız. Şimdi başlangıçta bizim suyumuz şu düğümde ikiye ayrılıyor. Yani bu noktaya gelince yarılanmış oluyor. ikiye bölüyoruz. Şu noktaya gelince, yani bu ikinci düğüme gelince aslında dörde bölünmüş oluyor. Yani bir, iki, üç, dörde bölünmüş oluyor. Şu düğüme gelince bir, iki, üç, dört, beş, altı tekrar ikiye bölünmüş oluyor. Her bir düğümde ikiye bölünüyor. Bu işlem bir, iki, üç, dört, beş, altı kez gerçekleşiyor. Yani altı kez ikiye bölünmüş oluyor. altı defa yarılanmış oluyor. Yani başlangıçtaki su burada altı kez ikiye bölündüğü için iki üzeri altıya bölünmüş oluyor. Tüm suyu iki üzeri altı gibi düşünebiliriz. Şimdi işlemimizi yaparsak altı faktöriyel altı, beş, dört faktöriyel. dört faktöriyel yanında iki faktöriyel var, iki yapar. iki üzeri altı, altmış dört olur. Şuradaki dört faktöriyelleri sadeleştiriyorum. ikiye böleriz bir, ikiye böleriz üç. Burası da üç kere beş, on beş. Paydası da altmış dört. Yani altmış dörtte on beşi gelir B noktasına.